Herkese merhaba, yeni bir Challenge Simülasyon serisiyle karşınızdayız. Evet, Süper Lig'in karmasını beş büyük ligin karmasıyla karşılaştıracağız önümüzdeki günlerde ve ilk olarak Almanya ile başlıyoruz. Bizi form olarak bu seride temsil edecek takımlar bu sene Avrupa'da bizim için en çok ee, savaşan takımlar diyelim. Başakşehir ve Sivasspor. Artık biraz dört büyüklerin dışına çıkmak istedik ve Başakşehir ve Sivasspor formasıyla FIFA yirmi bir'de ve PES iki bin yirmi bir'de takımlarımız diğer liglerin karmasına karşı sahaya çıkacak. Bizde de gördüğünüz gibi şu anda kadromuz kurulu. Kadroyu kurarken bir kez daha söylüyorum, hem ligdeki performanslarına hem de biraz da genel olayına bakıyoruz. Çünkü diğer takımlarla savaşabilmek için işte kalede Muslera var. En yüksek genli kaleci o çünkü hala. Caner Erkin, bir de Marco Rosier defansı. Atiba Hutchinson, Biglia orta sahası var. Hemen önlerinde solda Gradel oynuyor normalde. İçeride Mesut Özil ve sağ tarafta Raşit Ghezzal ve forvette Vincent Aboubakar forma giyecek. Almanya Bundesliga'nın kadrosuna bakalım. Kalede Neuer, birazcık tabi Dortmund'la Bayern karması oluyor. Birazcık da Leipzig var. Angelino, Ginter, Hummels ve Arias defansta. Coman, Goretzka, Kimmich ve Sancho forvetin arkasında ve Lewandowski, Haaland ikilisi forvette olacak. Tabi Süper Lig karması için biraz zor olacak. PES'te de tekrardan hatırlatayım, kadrolar değişebilir. Oradaki oyuncuların genlerine göre diyoruz ve doksan dakika FIFA'da başladı. Biglia, Valentin Rosier. Rosier'den Raşit Ghezzal. Ghezzal ceza sahasına doğru gönderdi. Max Gradel'in kafasını o yerde kaldı. Lewandowski. Coman. Haaland. Lewandowski koşuya devam etti. Lewandowski. Muslera. Daha öncesinde de offside var zaten. Lewandowski hareketlendiği anda Haaland'ın pasına. Gördüğünüz gibi Vida çok iyi çıkıyor ve offside. Coman. Goretzka. Goretzka bıraktı topu Kimmich'e. Kimmich'ten ceza sahasında Haaland'a. Haaland, Muslera! İkinci top ağlarımızda. Erling Haaland. Bundesliga karmasını bir sıfır öne geçiriyor. İlk topta Muslera başarılıydı ama ikinci topta Haaland Muslera'nın yerde kalmasını değerlendirdi ve Bundesliga karmasını bir sıfır öne geçirdi. beş büyük lige karşı oynayacağımız mücadelelerde zaten sürpriz arayacağız biraz. Genlerimiz yakın bile değil diyebiliriz. Bir daha çıkartabilir topu ama biraz geç kaldı. Mesut Özil. Raşit Ghezzal ceza sahasına Vincent Aboubakar. Boşalttı önde. Aboubakar Neuer'in üstüne vurdu. Lewandowski. Goretzka. Goretzka bıraktı topu. Lewandowski. Lewandowski iki yedik. Lewandowski ceza sahası dışından topu ağlarımıza gönderdi. Ve Bundesliga karması Süper Lig karması karşısında fark ikiye çıkarttı. Önce Haaland, sonra Lewandowski.
Burada bomboş kaldı Lewandowski. Ceza sahası yayın içinden, ceza sahasına girmeden vurdu. Çok da iyi yere vurdu. Muslera'nın çabası yeterli değil. Farkı ikiye çıkarttı. Bundesliga karması golcüleriyle. Gezal. Biglia ceza sahasında. Ben sana Aboubakar için hızlı top. Lewandowski. Lewandowski ceza sahasında Haaland'ı buluşur topla. Haaland yaptı ortasını, arka direk Narbi. Son anda Caner koydu ayağını. Narbi. Narbi Bundesliga hücumu devam ediyor. Narbi Caner'i düşürdü oyundan. Caner yine karşısında kalmayı başardı. Goretzka. Goretzka kalemize tehlike. Atiba mı? Marka girdi araya. Rozi'den pas Mesut. Mesut ceza sahası içinde. Luis Gustavo'nun vuruşu defanstan sekti. Visca yerde. Penaltı bekliyoruz ama hakem oralı değil. Köşe vuruşunu Mesut kullanacak. Dakika seksen iki. Mesut ceza sahasına doğru gönderdi. Bir kafa ve penaltı kazandık. Penaltı kazandık. FIFA yüzümüze güldü. Son dakikalarda belki farkı bir indirebilirsek. Bir umut. Burada bir yine elle oynama olacak. Ben sana Aboubakar vurduğu anda elle oynama var. Bakalım penaltıyı kim kullanacak? Topun başında yanlış görmüyorsam Visca var. Edin Visca, dakika seksen üç. Visca ve gol! Farkı bire indiriyoruz Edin Visca'yla. seksen üçüncü dakika. Visca penaltıdan attı, fark bire indi. Açıkçası daha farklı skorların gelmesinden korkmuyor değildim bu seriye başlarken de ama iyi direndik de kalemizde belki gördüğümüz ender pozisyonlarda gol yedik, gerideyiz ama fena da direnmedik. Skor şimdi iki bir. Ben sana Aboubakar. Aboubakar Edin Visca'ya kazandır topu. Visca. Caner Erkin bir kez daha Visca'ya doğru. Haydi Visca yaptı ortayı. Luis Gustavo o yerde kaldı. Gustavo sağ tarafına Davidson var. Bir kez daha Gustavo. Davidson. Davidson. Gelir mi orta? Davidson verdi pasını. Valentin Rosier hücumda. Mesut Özil. Mesut atarsın orada çalımı. Haydi Mesut. Mesut kazandırdı Aboubakar'a. Aboubakar ceza sahası içine. Luis Gustavo da o yeri geçemedi. Aboubakar ayak koydu. Haydi Aboubakar. Mesut. Bir kez daha. Aboubakar kaybettik topu. Son dakikada beraberlik golle çok yaklaştık ama ne yazık ki olmadı. Ne yazık ki olmadı. FIFA'da maçı uzatabilirdik. Ama artık şimdi sonucu Bundesliga'da ve büyük bir ihtimal bu hücum sonunda da doksan dakika bitecek.
Araya girdik orada Atiba'yla. Şimdi Abubakar'a doğru ama yetmedi. Çabaladık, istedik ama yetmedi. iki bir kaybediyoruz Bundesliga karmasına FIFA yirmi bir simülasyonunda. Heyecanı yaratan, daha çok da oynamak isteyen bizdik ama işte kaliteli ayaklar. Erling Haaland ve Lewandowski durduramadık ve iki bir mağlup olduk. Bakalım PES iki bin yirmi birde neler olacak Bundesliga karmasına karşı kapışmamız. Ve sırada PES iki bin yirmi bir var Süper Lig karmasıyla. Almanya Bundesliga karması burada karşılaşacak. iki bir kaybetmiştik FIFA'da. Burada kadromuzda iki değişiklik olacak. Birincisi Visca, Raşit Ghezzal'ın yerine oyuna dahil olacak. Çünkü aralarında yaklaşık altı gen fark var. PES iki bin yirmi birde Edin Visca seksen iki genken Raşit Ghezzal seksen altı gen ki bir de Raşit Ghezzal'ı zaten sağ forvet yapmışlar oyunda. Sağ kanada çevirdiğin zaman yetmiş üçe kadar düşüyor. dokuz gene kadar çıkıyor fark. Ve forvetler Radamel Falcao oynayacak. Abubakar'ın yerine o iki oyuncu arasında yine sekiz genlik bir fark var. Abubakar yetmiş beş genken Falcao seksen üç gen takımımızın. Onun dışında herhangi bir değişikliği yok. Yedekler tabii burada biraz daha fazla gelen oyuncular var. İşte gördüğünüz şekilde. Ve Bundesliga PES'te olmadığı için biraz daha Bayern Münih ağırlıklı bir kadroyla çıkıyor burada. Tabii ki yine transferler yaptık bulabildiğimiz oyuncular ama genelde Bayern Münih ağırlıklı bir kadro olacak. Yine e, Bundesliga karmasında da yine de Dortmund'dan bulabildiğimiz oyuncuları da yine diğer oyuncuları da milli takımlarında olan oyuncuları da getirmeyi başardık diyoruz ve burada da mücadele başlıyor. Sabitzer'den Arias'a. Arias. Sancho ceza sahası doğru gönderdi. Haaland'ın kafası out. Angelino. Sabitzer. Kimi? Lewandowski döndü vurdu Muslera. Sancho. Sancho'nun ortası ceza sahasına Haaland dışarı vurdu. Sabitzer. Sancho. Haaland. Ayak koyan orada Vida. Bir kez daha Sancho. Haaland sağ taraftan Arias hücuma destek verdi. Arias. Arias yerden Kimi? Avut. Sabitzer. Leroy Sané'ye doğru harika bir top attı. Sané'nin ortası. Haaland, Muslera.
Fernando Muslera. Harika çıkardı topu. Maçın başında taktik değiştirip defansif bir taktiğe dönmüştük ve rakip bir alana gitmekte çok zorlanıyoruz. Pozisyonlar veriyoruz. Muslera burada Haaland'ın vuruşunu çıkardı. Yani topa sahip olmadı, yüzde otuz altılardayız. Pas yüzdemiz yüzde yetmiş üçlerde. İyi bir performans gelmişti. Şu anda da taktiğimize tekrardan bir değişiklik oldu çünkü pozisyonları da arka arkaya vermeye başlamıştık. Alaba ile geliyorlar. Alaba bıraktı şimdi. Angelino. Angelino Muslera'da kaldı. Kimi? Erling Haaland. Muslera. Kimi topun Atiba dokundu. Bir kontratak şansı olabilir mi? Radamel Falcao. Sağ taraftan destek var. Şimdi orada gelen Edin Visca. Visca aldı topu. Edin Visca. Ceza sahasına orta. Son anda defansa müdahale. Mesut Özil. Biglia. Biglia sağ tarafta Valentin Rozier hocama destek verdi. Visca Rozier'i geçiremedi orada. Rozier yerde kaldı ama hakem devam diyor. Kimmi'ye doğru oynadı Atiba. Dokunamadı topa Sabitzer. Ceza sahasında Lewandowski. Lewandowski Muslera. Max Gradel. Yerden oynadı Mesut Özil'e. Mesut'tan pas bir kez daha Gradel'e. Gradel attı çalımını, ceza sahasına orta yaptı. Kafa vuruşu bizden gelmedi. Seken top ceza sahası içi. Falcao dokunamadı. Sabitzer. Sabitzer'in pası Erling Haaland. Haaland'ın vuruşu defansa çarptı. Muslera kornere çeldi topu. Caner Erkin kullanacak serbest vuruşu. Gönderdi ceza sahasına doğru. Mesut indirdi. Atiba. Vida'ya doğru oynamak istediler orada ama topu kaybettik. Haaland. Haaland bomboş. Muslera kalesinde Haaland. Muslera! Bunu da kurtardı Muslera. Falcao. Biglia. Biglia'dan Falcao'nun koşuna doğru. Haydi Falcao. Falcao top aldı. Verdi pasını sola doğru. Feghouli'den önce araya girdiler. Tehlikeli bir yerden frikik kullanacak. Bundesliga karması, Muslera'da kaldı top. Falcao. Falcao bıraktı topu. Bakasetas bir kez daha Falcao. Falcao sağ tarafa doğru verdi Visca. Ondan da pas Rozier. Valentin Rozier. Visca'da kaldı top. Visca. Visca ceza sahası içinde. Edin Visca yerden Falcao'ya doğru, son anda müdahale, korner. Köşe vuruşunu Caner Erkin kullanıyor. Dakika seksen üç. Caner yaptı ortayı. Kafa dışarıda. Caner. Son dakikanın içindeyiz artık. Uzatmalar gösterecek. Adım adım uzatmalara doğru gidiyoruz. Top da bizim kontrolümüzde. Uzatmaları garantiledik gibi. Feghouli. Caner. Feghouli. Bir kez daha Caner. Ceza sahasında üç oyuncumuz var. Ama Caner'in ortası etkili gelmedi. Şimdi bir kez daha Caner. Yaptı ortayı. Kafa vuruşu Alaba'dan geliyor orada. Kimmich ve doksan dakika sıfır sıfır sona eriyor.
Uzatmalara başlayan Vincent Aboubakar'la biziz. Bu arada Aboubakar da Falcao yerine oyuna dahil oldu. Ceza sahamıza doğru gelen top sekti. Hata yapmayın. Hata yapmayın. Sofyan Feghouli, Caner Erkin, Biglia. Defans arkasına doğru. Bakasetas'a doğru. Bakasetas ceza sahası içinde. Bakasetas Neuer. Gole yaklaştık Bakasetas'la. Orada araya giren Biglia. Visca. Visca ceza sahasına doğru oynadı. Neuer terk etti, aldı topu. Coman. Aman Narbi. Narbi. Son anda defansta Marcao girdi araya. Devamında Atiba Hutchinson. Hernandez. Coman. Ceza sahasına doğru doldurdu. Marcao. İyi bir müdahale. Top da bizde kalacak mı? Evet kaldı Ozan Tufan. Uzatmalar gösterecek. Adım adım penaltılara gidiyoruz. Uzatmalar da yok. Evet. Penaltılar çözecek. PES iki bin yirmi bir'de meseleyi. sıfır sıfırlık beraberlik. Önce doksan dakika, sonra yüz yirmi dakika. Ve sırada şimdi penaltılar var. İşte istatistikleri de görüyorsunuz. Bu istatistiklerle penaltılara kalmamız da aslında bir mucize. Ve seri penaltı atışlarındayız artık. İlk penaltıyı Süper Lig karması kullanacak Vincent Aboubakar. Topu beyaz noktaya dikti. Kalede Neuer. Vincent Aboubakar işaret geldi. Neuer dikkatli. Aboubakar ve bir sıfır öndeyiz. Vincent Aboubakar. Muslera maç içinde bizi buraya taşıyan oyunculardan biri, inşallah devam eder. Narbi. Narbi geliyor. Muslera kalede. Narbi ve Muslera. Kurtardı yine Muslera. Caner Erkin. Caner. Caner Neuer. Caner kaçırdı. Müller. Eşitliği sağlamak için topun başında Muslera kalede. İşaret geldi. Müller. Haydi Muslera bir kez daha. Müller bir bir. Müller skor eşitledi. Edin Visca ile üçüncü penaltımızı kullanacağız. Neuer yine dikkatli. Visca. Edin Visca. iki bir öndeyiz. Ortaya vurdu Visca. Ve bir kere daha öne geçtik. Tapsoba. Tapsoba Visca gibi attı. iki iki. Anastasios Bakasetas. Bir kez daha öne geçmek için topun başında. Bakasetas. Bakasetas yine Neuer.
Alaba gelecek. Bundesliga karmasında. Alaba, Alaba Muslera. Muslera yine oyunda tuttu bizi. Şimdi Biglia. Bir kez daha öne geçebilecek miyiz? Bundan sonra kaçıran yanar. Biglia. Neuer dikkatli. Biglia, Neuer ve direk. Üçüncü kez penaltıyı kurtardı Neuer. İşimiz yine Muslera'ya düştü. Topun başında Sabitzer. Hadi Muslera bir kez daha. Sabitzer. Muslera dikkatli. Sabitzer attı. Sabitzer attı. Penaltılarla kaybettik. Bundesliga karmasına PES iki bin yirmi bir'de penaltılarla kaybediyoruz. Görüntüdeki Neuer penaltı vuruşlarına damgayı vurdu. Muslera da aslında iyi direnmişti ama buraya kadar direnebildik ve penaltılarla kaybettik. Zaten penaltılara kadar gelmemizde gerçekten istatistikleri görmüştünüz. Gerçekten mucizeydi aslında ve yine de iki oyunda da en azından Bundesliga karmasına ezilmeden çıkabildik diyoruz. Bakalım bundan sonraki mücadelemiz hangi ligin karmasıyla olacak? Tabii ki göreceğiz. Kendinize iyi bakın.